Evet, haftanın ortasındayız. Bugün de Aysun şansını denedi on beş bin T L yolunda. Bakalım sizler onun bu şansını nasıl değerlendireceksiniz? Buyursunlar, puanlarınızı yazabilirsiniz hanımlar. Üçüncü günümüz. İki gündür verdiğiniz puanları veremezsiniz. Menüde eksik yok. üçten başlamak durumundasınız. Yani üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on puanlara kadar arasında verdiğiniz puanlar haricinde onun için uygun gördüğünüz puanı yazın lütfen. Yine hakkaniyetli ve adilane olmanızı diliyorum.
İnşallah.
Umuyorum.
Ben de umuyorum.
Beğendiğiniz yemekler vardı. Herkes daha evvelki verdiği puanları hatırlıyor herhalde. Herkes yazdı. Hatice Hanım'ı bekliyoruz. Çubuklarını iyi say Hatice Hanım. Yanlışlık olmasın. Bak ilk gün farkında değildim dedin. Sonradan pişman olmayın. Evet, herkes yazdı değil mi? Herkes emin mi puanından? Şu an değiştirmek isteyen varsa değiştirebilir.
Şey değil, yediğiniz yemekler belli, lezzetleri belli. Ha, kimine uyar, kimine uymaz. Tabii ki ben bunu kendi zevkime, kendi damak tadıma göre yapıyorum. Ama sonuçta pişmiş mi, hani kıvamı yerinde mi? Bunlara bakarak hani bir puan verirseniz teşekkür ederim. Vermezseniz de canınız sağ olsun, ne diyeyim. Ama sizin gelinleriniz de yarışta, sizin gelinizlerin de yarışacak.
Son kez soruyorum. Değiştirmek isteyen var mı?
Onu düşünerek lütfen.
Evet, o zaman başlatıyorum puanlamayı. İlk olarak Saniye Hanım'ın puanını görerek başlıyoruz bugünkü açık oylamaya. Buyurun Saniye Hanım, açın ve söyleyin lütfen.
<laughs>
Aa, dört.
Fazlasını beklemiyordum.
Karşılıklı oldu.
Ama Saniye Hanım zaten geldiği anda söyledi bunu zaten.
Neyi söyledi?
Benim dört puan verdiğini hani oradan bir bildirerek gitti.
Ha, annen dört verdi diye mi?
Evet, dört verdi diye. Fazlasını beklemiyordum ama benim yemeklerim eğer onunkinden iyiyse benim hakkım geçmiş oluyor. Ama onunkiler benimkinden kötüyse bizim hakkımız geçmiş oluyor.
Biraz öyle oldu.
Yani siz bilirsiniz ama
Eline sağlık.
Hakkı o değildi ama gelin hakkı o değildi.
baktığımda yani altı kişilik bir masa, altı kişinin
Eline sağlık.
Değildik yani, değildi.
beğenip hani bir kişinin beğenmemesi ya da bunun üzerine dört puan.
Neye puan verdiniz? Üçten başlıyor ya zaten.
Neye göre?
Bir puan vermişsiniz.
Ben sadece inciğin pişmesini beğendim. Bir de çorbanızı beğendim.
O kadar.
Tatlı?
Tatlımı da beğenmiştiniz.
Yani tatlınızı beğendim ama
Hadi her birisine birer puan mı verdin?
Ama derken benim tatlım o kadar kolay basit bir tatlı değil.
yani
Lütfen üstüne
Ama beğendiniz.
o kadar verdim.
ellerimle şekil verdim ya.
Tamam beğendim ama dört verdim.
Hamur yoğurdu. Ondan sonra ne güzel yaptı onu.
Yok tamam. Siz dört aldığınız için dört verdiniz.
Ne güzel bir
Yok, değil
Yok
sunum getirdi size.
aslında. Hayır.
gerçekten ama şimdi tatlıyı beğenip, inciyi beğenip, hani salatayı beğenip,
Yani inci, inciyi
Salatayı da beğendiniz.
ara yemeklerdekileri beğenip.
beğendim çünkü şey oldu. Bayağı bir tuzsuz geldi bana. Pilavın çok diriydi ya da şey yağlıydı çok.
Saniye Hanım.
Ya bir şey soracağım.
Yağı düşmüştü.
Çok samimi bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Gerçekten dörtlük müydü sizce bu yemekler?
Bana göre dörtlüktü.
Peki.
Saniye Hanım
Başka bir şey demiyorum.
Efendim?
bir kere hepsini bir tabağa koyup da önünüze getirmedi.
Seyircinin takdirine bırakıyorum.
Ayrı ayrı sunumları farklı bir şekilde koydu, getirdi.
Olabilir.
Önemli olan ne biliyor musun? Tadı ve sunumu.
Olabilir.
Yani bu puanı biz hak etmedik.
Peki. Ben bunu size bir şey diyemem çünkü gerçekten öyle geliyorlar. Yani gerçekten bunu şartlıyorlar kendilerine.
Ama çok yanlış bir şey bu. Bu yemeklere dört puan bile bile Yani annem dört
O puanı saklıyorlar.
Değil yani, değil.
verdi diye karşılığını vermek
Hı hı.
Gerçekten değil.
oluyor. Kusura bakma, seyirci de aynı şeyi
Ben
Değil yani.
düşünecektir.
annemin de doğru yaptığını düşünmüyorum.
E o da yanlıştı. O gün aynı şeyleri, bakın aynı şeyleri, evet büyük sıkıntılar vardı o gün.
Yani çünkü bir tane yemek beğendin o gün. Evet.
Ama gene de dört değildi. Yine söyledim, gene söylüyorum ama işte dinlemiyorlar.
Ama bence kişi kendini, kendi gününü görmesi gerekiyor bence.
Ben diyorum ki hayatım ilk günden üçleri dörtleri vermeyin eğer çok kötü değilse her şey.
Evet.
Yani çok bariz büyük hatalar yoksa dört beş.
Ama şimdi bu yemekle o yemeği kıyaslayamazsın ki zaten.
İkinci salı gününe bir şey diyemem ama pazartesi gününü beğenmedim dedi.
E,
Yani ona bir şey diyemem. Ama mesela dünkünü beğendim dedi, bana altı az geldi. O zaman sekiz verseydin dedim.
Peki.
şöyle bir tavuk koymuştu, üstüne de azıcık şey koymuştu. Şöyle uzun bir tavuk koymuştu.
Neyse olsun, yapacak bir şey yok.
O kuzu inciği pişirmek, o kabağı pişirmek. Hiçbir şeye vermesen bile kabağı verirsin yani.
Tavuk demeyelim ona, şövalyeydi o. Tavuk şövalye.
Kabağı verirsin yani. O kadar zahmetli bir şey yemek ki o.
Valla bizimki de çok zahmet çekti ama
Tadı tuzu nasıldı? Mesela
Peki.
Tamam anne.
kabağın tadı tuzu
bizimki
Peki devam
nasıldı?
Anne.
de çok zahmet çekti.
ediyoruz. Suphiye Hanım'ın puanıyla devam edeceğiz. Buyurun Suphiye Hanım. Kaç?
Dört.
Aa!
Suphiye Hanım kendi şeyini korumaya çalışıyor. Ama işte
Hiç bile
Aa!
bir, bir hak var biliyor musun?
hayır, hayır, hayır.
Bir hak var.
Ne yaptın Suphiye teyze?
Ben senin gelinin hakkını verdim yani.
Hayır. Hayır, hakkını verdin.
Yo, gelin hakkıyla değil. Yani bir
Hakkını verdim.
Tamam.
insan buraya gelip bağırıp çağırıp masaya oturduğu andan itibaren haktan adaletten bahsedip sonra oraya dört yazıp bana gösteremez.
Hakkını vermedin.
Yani hakkı adaleti
Hak değil,
Hak bu muydu?
savunma o zaman teyzeciğim.
Adalet bu muydu?
hayır, hiç bile değil.
Saygısızlık etmiyorum.
Yine haksızlık yapmıyorum ben.
Hayır, hakkı adaleti savunma o zaman lütfen bana.
Hayır, haksızlık yapmıyorum ben.
Çorbamı beğendin.
Olmadı Suphiye teyze.
Bak çorba, bak çorba güzel, ben yanlış demiyorum, güzel.
En çok yemeklerimi sen beğendin teyzeciğim. Tamam.
Salata güzel dedin, kuzu incik güzel dedin.
Salata da güzel, tuzsuz geldi bana.
Tamam. Ama tuzsuzluk bence çok büyük bir problem değil.
Ve etin güzel pişmiş.
Puan mı kırdın salata tuzsuz diye? Yapma be teyzeciğim, çok yanlış yaptın.
Yok, hayır, bir etin bak güzel pişmiş.
Hiç olmadı.
Tamam.
Ha, ha.
Ara yemeklerimi dolmamı beğendin teyzem.
Dol, hangisini?
Kabal kabağı dolmamı beğendin.
Kabağı güzel, ben bir şey
Beğendin.
E, teyze ne kaldı
demedim.
E tamam, salatayı da beğendin, tatlıyı da beğendin.
geriye? Ama dört diyorsun. Senin bu saydıklarınla benim sekiz almam lazım teyzeciğim.
Bilmiyorum. Hayır.
Safiye teyze sabah beri e, puanlara laf sayıyor, burada geldi kürtlüyor. Sen ne yaptın? Dört verdin değil mi?
Dört verdim ama ben de seninkini göreceğim hanımefendi.
Ya sen benimkine neye taktın ki?
Ha, hayır taktım ama, taktım ama sen bunu niye her şey ama şey dört dört yaptın, hepsini sıfır yaptın bizimkilerini.
Bugünkü masayı eleştiriyoruz. Bana takmanıza gerek yok. Bugünkü menüye...
Hepsini. Ama benim gerçek o gelin hak etmiyordu.
Ama beş verdi Suphiye teyze.
Ya bak biz size sana bir kere düşük puanlar vermedik.
Hayır.
Gayet gayet güzel puanlar verdik.
Verdin, verdin, verdin.
Dün sen ne yaptın? Bugün ne yaptın?
Hayır verdin.
Dünkü puanları nasıl olsa aldım cebime attım.
Hiç bile, hiç bile.
Garantiye işimi aldım. İşimi garantiye aldım.
Hayır ben o hususla, hayır, hayır, dört beş verme, hayır, hayır, öyle.
Bundan sonra dört üç verir gider işin içinden birinci olur. Böyle bir şey yok. Vicdandan bahsediyordun ya, o vicdanı şimdi sen de o eline koy.
Benim vicdanım var. Hayır, evet, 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 evet.
O elini vicdanına şimdi sen koy. Bizim yerimize bak şimdi bakalım sen uyuyacak mı?
Bakalım seninkini koy, göreceğim bakalım.
Beni geç şu anda şurada şu masayı tartışıyoruz.
Ha, ha. E bence karşım.
Beni geçin. Beni burada tartışmayın. Beni yarın tartışırsınız. Şu anda şu bayanın masasını tartışıyoruz.
Evet, evet, evet.
Vallahi ben Aysel Hanım'a hak veriyorum şu an. Kusura bakma Suphiye teyze.
Evet, devam edeceğiz.
Çünkü cebine koymuş Zuhal Hanım. Koymuş yükseklik puanlarını cebine koymuş zaten.
Niye koy? Be- belki sen kazanırsın.
Ondan sonrasını boşa vermiş.
Onu, onu, hayır, onu belki sen kazanırsın.
Artık buradan sonrakiler yarışmış yarışmamış hiç önemli değil Zuhal.
Belki o kazanır. Hayır, belki o kazanır.
Sakin olalım.
Onu hani
Suphiye teyze.
Teyze verdiğin tör- dört, verdiğiniz dörtlerle kazanılmaz teyzeciğim.
illa, illa yengem. Hayır, anla, anlamadım. İlla gelinim kazanacak değil ki.
Valla Suphiye teyzeciğim tamam. Kusura bakma, ben de seni anlamadım. Yani birazcık Aysel Hanım'a hak veriyorum şu an. Yani böyle bir şey yok.
Cebine koymuş çünkü puanları.
Vallahi böyle bir şey yok.
Hayır, puanları cebime koymadım.
Peki.
Cebine koydum puanları.
Hayır, koymadım.
Hemen sakin olalım. Evet. Aysel Hanım'ın puanı da göreceğiz şimdi. Buyurun Aysel Hanım, siz de paylaşın.
Dört.
Aa, şimdi ona kızıyordu.
Yani gerçekten gülüyorum ama yani bari laf söylemeyin.
Aa, trajikomik. Ay laf söylüyor bir de kadına.
Hani
Siz bu kadar ateşli savunuyorsunuz. Aa,
Ya ama ben neyi savunuyorum Zuhal Hanım? Ben kendimi burada savunmuyorum ki.
Neyi savunuyorsun Aysel Hanım?
Yine onu savunuyorum yani hanımefendiye.
e, savunuyorsunuz bari bir beş verin ya.
<laughs> Ay vallahi ya gülünecek bir şey ya, ağlanacak bir şey mi yani? Ne, ne komik ya, trajik komik
Trajikomik diyorum ya.
Ya trajikomik olur işte bu değerlendirme
vallahi çok kötü bir şey ya.
Ay yazık.
yaparken şöyle bir göz etseydiniz bu komiklikler hiç olmazdı.
Bakalım son puan olarak Hatice Hanım'dan kaç puan gelecek?
Zaten hiç vermeyecek. Belli de onu vermeyecek.
O da ya dört verecek, varsa beş verecek. Yani hangisi kullandı bilmiyorum ama ben de beklemiyorum yani.
Aç. Söyle.
Aç aç aç.
En yüksek puanı o vermiş. Beş değil mi?
Hı hı.
iki, dört, beş.
Beş mi?
Beş tane çizgi var eğer fikri değişmezse. Çok yüksek verdiler. Teşekkür ediyorum hepsine.
Ben ya o kadar şaşkınım ve kızgınım ki.
Ya ağlar mısın, güler misin gerçekten yani?
Demek ki çok kötü yapmışım herhalde. Hiçbirisi olmamış.
Ya yanık yetişmemiş yemeklere beş veriliyor.
Ay çok ayıp ya.
Bilmem.
Canım cuma günü görüşeceğiz büyük finalde.
İnşallah.
Eline emeğine sağlık. Asla dörtlük değildi sofran, onu söyleyeyim yani ama bakalım göreceğiz.
Yapacak bir şey yok. Herkesin canı sağ olsun.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.